Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mr. Beast'in kötü dediği Hershey's çikolatasını deniyoruz. Şöyle biraz kırıldı. Ama bir şey olmaz. Açayım hemen. Paketlemesi gayet güzel. Arkadaşlar içi şöyle değişik. Arkadaşlar bir parçası iç şöyle Hershey's yazıyor. Arkasında böyle çikolata parçacıkları gibi bir şey var. Deniyorum. Şöyle bir parçası var. Üzerinde çok tatlı bir yazı var. Hershey's. Çok görünmüyor. Kusura bakmayın. Tadına bakıyorum. Bence güzel. Hershey's de o kadar berbat değil. Berbat değil. Ama yani çok güzel. Böyle değişik bir tat değil ama marketten aldığımız birkaç çikolata böyle adı neydi şeye benziyor. Hatta Oreo'ya benziyor. Oreo tutmuşlar, çikolata koymamışlar gibi bir tadı var. Ya bence sadece oraya koymuşlar gibi. Ama başka bir tat koysalardı. Yani onda puan versem 6,5. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.